Ramazan bayramını en kalbi, en içten dileklerimle kutlar. Bayramın size ve sevdiklerinize huzur, sağlık, mutluluk ve başarı getirmesini dilerim. Geçen bayramdan bugüne vefat edenlere Allah'tan rahmet, geride bıraktıklarına sabırlar, hasta olanlara şifalar dilerim. Şehit ve gazi aileleri başta olmak üzere büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin ise gözlerinden öperim. Ne demişti Diyarbakırlı şair Cahit Sıtkı Tarancı? Memleket isterim, gök mavi, dal yeşil, tarlalar sarı olsun. Kuşların, çiçeklerin diyarı olsun. Memleket isterim, ne başta dert, ne gönülde hasret olsun. Kardeş kavgasına bir nihayet olsun. Memleket isterim, ne zengin fakir, ne sen ben farkı olsun. Kış günü herkesin evi barkı olsun. Memleket isterim, yaşamak, sevmek gibi gönülden olsun. Olursa bir şikayet, ölümden olsun. Hayırlı bayramlar diliyorum.